Barış girişimlerinin başarıya ulaşmasında her iki tarafın da bir araya getirilmesinin şart olduğuna inanıyorum.
İlk müzakere masasını Türkiye kurdu. Rusya ve Ukrayna'yı masaya getirebildi. O zamandan beri bunu başarabilen ülke olmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukrayna ve Rusya politikasında takındığı aklı selim tavır dış basında sık sık konu olmuştu. Haksız eleştiriler de yapılmıştı. Ancak bugün herkes Erdoğan'ın diplomasisinin ne kadar haklı olduğunun farkında. Yunan basını da Erdoğan'ın Ukrayna ihtilafındaki pozisyonunun çok yönlülüğüne vurgu yaptı.
Tüm gayretlerimize rağmen barışın tesisi yönünde yeterince ilerleme kaydedilmedi.
Yunan haber sitesi S L Press, Türkiye-Ukrayna krizinde iki gemide aynı anda yol alıyor başlığını attı. Ankara'nın Ukrayna-Rusya savaşındaki konumunu mercek altına aldı. Site Türkiye'nin Karadeniz'de deniz üstünlüğünü ele geçirdiğini yazdı. Hem Ukrayna hem Rusya ile yakın ilişkilerine dikkati çekti. Denge politikasının Türkiye'nin stratejik olarak varlığını sürdürmesine ve ekonomik siyasi çıkarlarına hizmet ettiğini belirtti.
Savaşın adil ve kalıcı bir barışla sona erdirilmesi için diplomasiye ve diyaloğa şans verilmesi gerektiğine dair görüşümü muhafaza ediyorum.
S L Press, Ankara'nın tarafsız kalmasının krizin çözümünde arabulucu konumunu güçlendirdiğini yazdı. Haber sitesine göre Türkiye, Ukrayna'ya destek vererek bölgedeki siyasi ve stratejik varlığını sağlamaya çalıştı. Ayrıca Rusya ile başta doğal gaz ve turizm sektörleri olmak üzere önemli ekonomik ilişkiler sürüyor. Türkiye, ülkenin turizm gelirinin önemli bir bölümünü Rus turistlerden sağlıyor. S L Press, Türkiye'nin bu konuda çok boyutlu dış politikasını övdü. Bunun Türkiye'ye bölgede esneklik ve siyasi güç avantajı sağladığının altını çizdi.